Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, şey sizinle bir konuşma yapmak için bu videoyu açtım. Maalesef ki biliyorsunuz ki yaz geldi. Gerçi bunu neden maalesef dedim bilmiyorum. Yazı çok seviyorum. Çünkü yazın havuza gidiyoruz, denize gidiyoruz. Ama YouTube kanalımı açtım ve işte şimdi yaz geldi. Ve biz on günlüğüne tatile gidiyoruz. Bu yüzden maalesef ki on gün boyunca size video çekemeyeceğim. Ama ilk önce şunu söylemek isterim ki arkadaşlar. Bazı kişiler ben uzun süre video atmadığım zaman abonelikten çıkıyor. Ve de e, bu yüzden de ben sürekli video atmaya çalışıyorum. Fakat müsait olamıyorum tabii. Bazen arkadaşlarımla oynuyorum. <laughs> Bazen çok yorgun oluyorum. Bazen üşeniyorum. Onun için çok fazla video çekemiyorum. Ama bazı kişiler bunu anlamayıp şeyden, abonelikten çıkıyor. Ve bir, bir, birkaç gündür video atmıyorum. Ve kanalımda elli sekiz abone varken elli yedi olmuş. Çok üzüldüm. Lütfen beni anlayın arkadaşlar. Bu videoyu da bu yüzden çektim. on gün çok uzun bir süre. Aslında o kadar da değil ama uzun. Ve de biliyorum ki bazı kişiler yine abonelikten çıkacak. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Lütfen beni kırmayın. Ben yokken daha da çok abonem artsın da geldiğimde sevineyim arkadaşlar. Tamam mı? Neyse, dediğim gibi on günlüğüne tatile gidiyoruz ve on gün boyunca video çekemeyeceğim. Aranızda belki şu anda şunu diyenler vardır. Niye tatili minişlerini götürüp çekemez misin? Hayır arkadaşlar, çekemem. Çünkü zaten küçük bir valizle gidiyoruz ve zaten kocaman bir kutu miniş eşyam var. Ayrıca miniş uçağım, miniş arabam ve miniş gibimi götürmek zorunda kalırım. Ayrıca hem de minişlerimi götürürsem bir valiz zaten. Hatta sığmayabilir. Bu yüzden maalesef on gün boyunca video çekemeyeceğim. Neyse, on gün sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.